Bir gün daha iftarımızı yaptık. Namazlarımızı kıldık. Sıcak çayımızı ağız tadıyla yudumluyoruz. Sonsuz şükürler olsun. Hak Teâlâ'ya hiçbir an, hiçbir zaman, hiçbir zemin ve şartta isyan etmeyiz. Neden ya Rabbi böyle yaptın? Neden ya Rabbi perişan ettin? Neden ya Rabbi belimi büktün? Neden onu benden daha itibarlı kıldın? Neden onu benden daha güçlü kıldın? Beni niye az paralı, beni az, neden az güçlü yaptın? Neden daha fakir yaptın? Falan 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 yapmayız demeyiz. Elhamdülillah deriz. Şükür. Şükür deriz. Allah'a şükür yaraşır, hamd yaraşır. İsyan yaraşmaz. Şükür deriz. Şükürsüz kulun hali çok zordur. Bir gün
Biz oyun oynamıyoruz zaten.
bir fakir kimse varmış. Fakir dediğimiz normal işte karın tokluğuna uğraşan bir kimse. Horasan taraflarında da maliye nazı bir kimseyi görmüş. Birkaç kişi böyle iri yarı cüsseli, efendim sırmalı kaftanlar giymiş, altlarında kısraklar var, böyle aygırlar var.
Demedim. Oynayacağız şimdi.
Sormuş ki ya bu bey, bunlar nerenin beyidir? Mutlaka bir beydir bunlar.
Ne o ya? Elimizin koydu.
Bilenler demiş ki onlar bey değil. Maliye nazırı var ya Horasan'ın, evet. Onun kölesidir bunlar.
Bunu kapatın diye.
Maliye nazırının kölesidir. Kölelerine çok itibar eder.
O yüzden
O kapıya kul olanın sırtı yara gelmez. Böyle altın sırmalı kaftanlar giydirir. En güzel atlara bindirir kendi kölelerine. Çok iyi bakar.
yapamayacağım.
O anda bir isyan ateşi düşmüş kalbine. Şikayet etmeye başlamış. Ya Rabbi sen demiş haşa ve kella, bu o zamanın tabiri amit.
Biraz da ocağı yakacaksın o zaman.
Amit derlermiş Maliye Bakanı'na.
İşte kalsın boş ver.
Bu Maliye Bakanı Amit kadar olamadık, olamadın mı yahu? Ben de sana yıllardan beri kulluk yaparım, kölelik yaparım.
Bu kadarcık şeyden korkmana gerek yok.
Yamalı göynekten, yırtık dondan başka bir şey yok.
Bu kadarcık şeyin korkman gerek var mı?
Ayağımda ayakkabı yok, yalın ayak.
Kuzular şeyleri
Efendim topal eşyam bile yok. Bak adamlar kime köle olmuşlar, sahipleri bunlara nasıl bakıyor diye durmadan isyan etmeye başlamış. Köleler böyle iyi giyiniyorsa, böyle itibarlı ve rahat yaşıyorsa demiş, yuh yahu biz yanlış kimseye mi kulluk, kölelik yapmaya başladık?
Vay.
Bize niye vermiyor Cenab-ı Allah?
Onu yapar.
Tabi bunu haşa, ahmaklık işte ya.
Kalkan.
Bazen insanın içinden geçer.
Kalkacağım oğlum ben.
Ondan sonra ver.
Bazen insanın içinden geçer böyle duygular.
Hep aynı şeyi söylüyorsunuz, ben de veriyorum.
Ya, falanca şey daha iyiydi sanki ya. Bunlarda cukka iyi. Müşteri potansiyeli güzel.
Şunları erkek tabii seni.
Efendim falanca devletin tebasına girmek daha iyi.
Atma ya. Şunları da şey yap.
Para iyi, vatandaşına iyi bakıyor yahu falan gibicesine. Gavurlar bizden daha iyi. Hep öyle deriz ya.
Onu çok kullanıyorlar efendim o kelimeyi. Şaşırıyorum ben.
Ha, kim iyi kim kötü. Şöyle sağlık yardımı veriyor, böyle çocuk yardımı veriyor, böyle maaş veriyor. Ya. Neyse. Ulemadan bir zat da demiş ki evladım, tabi uzun yıllar böyle gidince evladım,
Çok güzel. Tarıyorum çok güzel.
evladım tövbe et, yanlış söylüyorsun.
Biraz
İsyan etme. O maliye nazırı kölesinin başına taç girdiği zer taktıysa
en kolay yananlardan.
senin sahibin Cenab-ı Allah ise omuzlarının üstüne baş koydu sana. Baş mı değerlidir, taş mı değerlidir? Ya bırak böyle boş sözleri bilmem ne. Et yahu demiş, senin sahibin sana eşsiz kıymette bir baş verdi. Bak, o başın üstüne de birisi taç koymuş. E sahibi kim bunun başın? Hak Teala. Sen ona kulluk yap. En değerli ve hediye ondan. Taş da nedir ki? Hayır efendim. Efendim o kaftan giydirdiyse vücut verdi sana. Hak Teala verdi vücudu. O olmasa o kaftanı giyemeyecekti o. Veren Allah. En değerliyi veren Allah. Sıhhatini veren Allah. Sağlığını veren Allah. İsyan etme dedikçe o devamlı isyan edermiş. Olur mu yahu? Bu zulüm yapılır mı? Aç geceler sabaha kadar ben demiş şey diye duvar deliyorum. Açlıktan karnıma taş bastırıyorum. Boynum bükülüyor, şöyle oluyorum, böyle oluyorum. Bak bunlar her gün en rahat şekilde yiyip içip eğleniyorlar. Ben de Maliye Bakanı'na kölelik yapayım bari. Bırakayım da Cenab-ı Allah'a dedikçe, eh, bir gün, tabi uzun bir zaman sonra Maliye Bakanı'nın suistimal yaptığı, şimdiki tabirle yolsuzluk yaptığı, eskiden suistimal denirdi Ali Baba değil mi?
Evet efendim.
Şimdi yolsuzluk deniyor, <coughs> hortumcukluk deniyor. <laughs>
Vazifesini suistimal yapmış derler.
Hı. Zannıyla bir soruşturma, eskiden tahkikat denirdi, şimdi soruşturma deniyor.
Açtırmış. Devletten hazine, devlet hazinesinden para yürüttüğü
Babamız sizi de
zannıyla bütün kölelerine sormuş.
Şimdi bir nesli
Devrin padişahı, söyleyin, sahibiniz Maliye Nazırı hazinesini nerede saklıyor?
şeyin biraz
İşkence, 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 işkence altında kölelerin tamamı işkenceden ölmüş.
Ürünü bırakacak.
Hiçbiri de sahiplerini satmamış.
Anam atabileceklerimizi bir şöyle yapayım.
İsyan etmemiş hiçbirleri, hiçbirisi de. Yani o işkenceye rağmen, o eziyete, zulme rağmen sahibinin sırrını söylememişler.
İşte en kolay bu yana. Ver. Geri vereceksin ama.
Ölmüşler gene konuşmamışlar. O kadar sadıkmışlar demek ki.
Baktıktan sonra geri ver.
Tabi bu durum duyurunca o gariban, yani ben de Maliye Nazırı'na mı kul köleli olsaydım? Ya Rabbi sen bana neden böyle bir Maliye Nazırı'nın kölesine baktığına kadar <laughs> bakmıyorsun falan diye kendi kendine söylenen köle tövbe istiğfara gelmiş. Aman ya Rabbi demiş, tövbe yahu. Tövbe yahu, ben, ben ne edepsizmişim yahu. Ne edepsizmişim. Yani onlar o uğurda canını verdi. O kadar zulüm gördüler. Maliye Nazırı'na yakın oldukları için işkence altında inim inim inlediler ama gık çıkarmadılar.
Bakalım.
Ben yıllardan beri senin kulunum, kulluk yaptığımı zannındaydım.
Oo, mavi çok
Oysa sen bana iki gün aş koysan isyan ed- ediyorum devamlı. Kendime sahip aramaya kalkıyorum.
Mavi bilmem ne.
Estağfurullah demiş, yahu ben ne edepsiz kulmuşum. Onlar kadar kul olamadık. İkincisi, Ya Rabbi demiş, bana bir döven yok, söven yok yahu. Ona rağmen ben üç beş efendim sırmalı kafkana birkaç ata değişecektim neredeyse seni. Binlerce estağfurullah, binlerce estağfurullah diye diye ömrünü tüketmiş. Şimdi bizim de bazen böyle durumlarımız olur. Kendimizden üstte daha kuvvetli, daha zengin, daha itibarlı, daha güzel, daha makamı mevkisi olan veyahut da belki işlerine daha rast gittiğini gördüğünü zannettiğimiz, belki öyle dışarıdan öyle görünüyor. İçesi bilinmez. Bismillah. Kimselere imrenir. Ya Rabbi bizi niye görmüyorsun? Dillendiremesek de içimizden geçer hep bu. Bizim işimiz olmaz. Bizim işimiz ters gider. Milletin işi düz gider. Bizimki ters gider. Herkes düz ova şey dağı aşırır. Biz düz ovada şaşarız gibi kendi kendimize söylene, söylenmeyelim. Biz Allah'a kul olalım. Biz Cenab-ı Allah'ın kuluyuz. Cenab-ı Allah'ın kölesiyiz.
Köleye isyan yakışmaz, itaat yakışır. Severek, aşk ve muhabbetle madem kulluk yapmıyorsun, yapamıyorsun, hiç olmazsa dışından isyan etme, epey de azat olunacağın, öbür alemde cennet-i alaya girdiğinde azat olunacaksın.
Fena yanıyor. Benim
Oradan senden kulluk beklemiyorlar zaten. Kulluk bu dünyada. Birkaç günlük kulluğumuz var. Üç günlük. Dün, bugün, yarın. Şimdi bu dünyaya demiş kaç günlük? Üç günlük dünya. Dün, bugün ve yarın. Üç günü var bu dünyanın. Dün geçti gitti. Bugün de kıymetini bilmek lazım, değerlendirmek lazım. Ve yarının gelip gelmeyeceği meçhul. Yarın mı gel, yarın gelip gelir mi bilmez. Bizi yarına ulaşır mıyız o da malum değil. Onun için Hak Teâlâ'ya isyan etmeyelim. Şükür, daim şükür. Şakirin cennetleri var. Duhul-ü evvelin denen bir zümre vardır. Yani evvel e, cennete dahil olacaklar, girecekler. Şakirindir onlar. Çok şükredenler. Onlar erkenden girerler cennete. Bekletilmezler, hesaba da çekilmezler. Allah bizi de duhul evvelinden yazsın.
Amin.
Onun için belki diyebilirsiniz ki yahu biz ayrı Allah mı arayacağız? Ayrı efendim sahip mi arıyoruz? E, aramıyoruz ama o Horasanlı fakir kimse gibi. Fakat hal ve hareketimiz öyle andırıyor. Hal ve hareketlerimizden başka taraflara, başka tutunacak dal arıyoruz. Hayır. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Müthiş bir duadır. Müthiş bir efendim bu e, slogandır. Nasıl? Allah'tan güzel yardımcı ve vekil yoktur. Siz Allah varken ortada dayanacak, güvenecek Rabbimiz, Halikimiz, efendim bizi yoktan var eden, günahlarımızı affeden, dileklerimizi kabul eden, bize hayır kapılarını açan, şer kapılarını kapatan bir Rabbimiz varken ortada ve o da ni'mel vekil ise en güzel vekil, ni'mel mevla, en güzel Mevla ve ni'mel nasir, en güzel yardımcı iken biz kimden yardım isteyeceğiz? Hak kapısından yardım isteyeceğiz. Allah'ın kapısından isteyeceğiz. Celle Celaluhu amma levaluhu ve la ilahe gayruhu. Allah'ın yardımı nasıl istenir? Verdiğine razı olmakla.
Sakın yükselme.
Bakın. Heh, tamam şimdi işte.
Rıza kapısında durmakla. Sen bilirsin ya Rabbi.
Tamam
Bu alamet verdin bana, benim başıma bir sıkıntı. Bu bir alamettir, senden geldi biliyorum. Ama bu alametini almak yine senin elindedir. Bu alametini al, yine senin katından selametini gönderdi. Ne kadar güzel. Eski dilimiz çok bizim kafiyeydi. Alamet, selamet ne güzel.
Tamam, bu çok kolay yanıyor işte. İşte işte.
Al alametini, ver selametini ya Rabbi de bitti. Bak akılda da kalıcı değil mi?
O yanınca orada yanıyor.
Şefaati ya Resulallah. Elhamdülillah. Allah. Hı.
Evet, çok şey
Hı. Okuyorsun.
Efendim?
Onun için dikkat etmek lazım. Öfkeli, hiddetli davranmamak lazım. Hangi kapıda durduğumuzu bilmek lazım. Bir de hak kapısında durup sağa sola havlayanlar var. Sağa sola ısıranlar var. Dalayanlar var. Efendim, engel çıkartanlar var. Kim kimdir onlar? Onlar zalimlerdir. Kur'an-ı Kerim'de Fetih Suresinde bir ayet-i kerime var. Müslümanların vasfını anlatıyor. Peygamber Efendimiz'i ve Müslümanların vasfını anlatıyor. Müthiş bir ayet o. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedur Resulullah. Allahümme salli aleyhi ve Muhammed. Muhammed muhakkak Resulullah'tır. Allah'ın elçisi. Vellezine ma'ahu, onunla beraber olanlar, onun yanındakiler, onun ümmetleri, eşiddâ'u alel kuffâr, küffara karşı, kafirlere karşı öylesine bir şiddetlidirler ki, eşidde, çok şiddetlidirler, çok serttirler kafirlere karşı. Eşiddâ'u alel küffâr, küffara karşı çok sert, şiddet ve kuvvetli dururlar. Alel ruhamâ'u beynehum, kendi aralarında ise yumuşacıktırlar onlar. Müslümanlar arasında çok yumuşak, çok merhametli, çok halim, çok selim, ruhama, rahmet doludur, merhamet doludurlar onlar. Terahum, onları görürsün. Ruk'an, rükû ederlerken, sücceden ve secde ederlerken görürsün.
Yebtaguna fadlan minallahi ve rıdvane. Allah'ın fazlından onlar faydalanırlar. Allah da onlardan razıdır. Devam eder gider ayet. Birbirlerine karşı merhametlidirler. Çok merhametlidirler. Bir kimse ben Müslümanım diyor. Bir devlet ben Müslümanım diyor. Bir cemaat biz Müslüman bir cemaatiz diyor. Ama kafirlere karşı böyle yumuşacık, güler yüzlü, tatlı dilli, Müslümana gelince sert, ceberut, müsamahasız, acımasız ve kötülüğünü ister vaziyette geziyorlarsa onlar Efendimizle birlikte olanlar değiller. Dikkat ediniz. E, rükû ve secde ederler daha sonra saydı. Ayet. Peygamber Efendimizle birlikte olanlar kimlerdir diyor. Kafire karşı şiddetli, müminlere karşı kendi aralarında merhametli davrananlar. Ondan sonra rükû ve secde edenler devam edip gidiyor. Ama bu iki şart önce söylendi. Çok mühimdir. Bu iki şartı atla. Kafirlerden korkar, onlara anlayış gösterir, onlara mülayim, yumuşaklık davranır. Arkasından da Müslümanlara sert, ceberut ve müsamahasız davranırsan, eyvahlar olsun ki o kimseye Efendimizin yakınında olan kimselerden değillerdir. اَلَّذ۪ينَ مَعَهُ diyor. Ma'a yanında demek. Onun yanındakiler. Bizim derdimiz Efendimizin yanında, yanı başında, en yakınında olmak. Devamlı onun o gül kokusunu koklayabilmek, gül cemalini görebilmek. Derdimiz o. Rızasını, razılığını, memnuniyetini kazanabilmek.
Seni yakar.
Bizim başka derdimiz yok. Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin şefaatine nail olabilmek. Yakınındaki olmanın özellikleri bunlar arkadaşlar. Dikkat edelim.
Da buz atar.
Madem yakınında olmak istiyoruz, böyleler bir de şey yaparlar. Peygamber Efendimizin sanki şubesi gibi davranırlar. Benden başkası olmaz. Ancak ben izin verirsem gidersin. Sen kimsin be mübarek? Müslümanları ısıran köpek gibi ne yapıyorsun? Bir köpek dahi, haşa minel huzur, ezanlar da okunuyor. Kimin köpeği ise o evin misafirlerine havlamaz.
Sahibi der ki bunlar benim misafirim. Tanıtır, tamam bitti, dokunmaz. Dokunur mu? Dokunmaz.
Soğuk
<coughs> Elhamdülillah. Yabancı <coughs> Elhamdülillah. Çok. Yabancılara havlar köpek. Tanıdıklara havlamaz. Şimdi köpekten de aşağı o hale gelir o zaman. Mümine havlayan, Efendimiz'e inanan mümin kimselere, Müslüman kimselere, Allah'a, peygamberine, Kur'an'a inanan kimselere sert, zalim davranan kimseler, kafirlerle iyi, Müslümanlarla kötü olan kimseler, kapına bağladığın köpekten kötü hale gelir. O köpek dahi sahibinin dokunma dediğine dokunmaz. Misafirini tanır, bir defa tanır, tamam bitti. Ona her zaman izin verir eve girip çıkmasına, yaklaşmasına. Ya bu yabancı değiller, o bizden. E sen köpek kadar bilemedin, sahibine sadık kalamadın sen. Şimdiki maalesef böyle insanlar var, kapısına yaklaştırmıyorlar. Isırıyorlar sürekli. Hak kapısına girmek isteyeni Müslümanı ısırıyorlar. Allah muhafaza buyursun onlardan.
Amin.
Güzel yana.
Allah muhafaza buyursun.
Amin.
O şeytanlık da başka bir şey değil.
Amin.
Engel olmak değil, davet etmek. Engelleri kaldırmak bizim işimiz. Yüce gönüllü olabilmek. Mevlana Hazretleri ne olursan ol gel derken işte bunu söyledi. Öyle gel böyle gel demedi. Tövbe edip gel dedi. Ne olursan ol gel. Nereye gel? Tevhid dinine gel. Gel dediği efendim günaha gel demiyor. Allah'ın birliğine, Efendimizin efendim peygamberliğine gel diyor. Buraya gel. E bitti. Öyle gel böyle gel diyor. Nasıl olursan gel ama bu bize gel diyor. Onun gel dediği yerde bu. Dini mübini İslam. Onun için yumuşak davranalım Müslümanlara karşı. Ümmeti Muhammed'e yumuşak davranalım. Sert davranmalıyım, davranmayalım. Cenab-ı Allah Efendimizin yakınlarından eylesin bizi.
Amin.
Dertte tasada bırakmasın, yolda yolakta bırakmasın.
Amin. Amin.
Hayırlı haberler aldırsın, sıkıntımızı kaldırsın. Dertlerimizi yok etsin inşallah. Borçlarımızı yok etsin. Düşmanlarımızın eline fırsat vermesin. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.